Politik T V kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenerek ve paylaşarak bana yardımcı olabilirsiniz. Teşekkürler. Ülkemizde bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle iki yüz yetmiş dokuz kapalı ceza infaz kurumu, seksen dokuz müstakil açık ceza infaz kurumu, dört çocuk eğitimevi, on kadın kapalı, sekiz kadın açık ve dokuz çocuk ve gençlik kapalı ceza infaz kurumu olmak üzere toplam üç yüz doksan dokuz ceza infaz kurumu bulunmakta olup, bu kurumların kapasitesi iki yüz seksen dokuz bin dokuz yüz yetmiş dört kişiliktir. Adalet Bakanlığı'nın verilerine göre iki bin beş yılında cezaevlerinde bulunan tutuklu ve hükümlü sayısı elli beş bin sekiz yüz yetmiştir. iki Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle toplam kapasitesi iki yüz seksen dokuz bin dokuz yüz yetmiş dört olan üç yüz doksan dokuz ceza infaz kurumunda toplam üç yüz kırk bir bin dört yüz doksan yedi tutuklu ve hükümlü bulunmaktadır. Cezaevlerinde bulunan tutuklu ve hükümlü sayısı iki bin beşten bu yana yaklaşık yedi kat artış olduğunu görmekteyiz. Bu sayıya yedi bin iki yüz kırk iki sayılı kanun gereği Covid on dokuz iznine ayrılan hükümlüler dahildir. otuz Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibari denetimli serbestlik sayısı yüz altmış bin dört yüz doksan beş kişidir. otuz Ocak iki bin yirmi üç Ceza Hukuk Mahkemeleri ve İdari Yargı dosya sayıları ceza mahkemelerinde günlük gelen on bin iki yüz yetmiş altı. Günlük karar altı bin yüz yetmiş bir, hukuk mahkemelerinde günlük gelen yedi bin altı yüz yetmiş sekiz, günlük karar dört bin doksan iki, idari yargı günlük gelen iki bin altı yüz doksan sekiz, günlük karar bin yedi yüz otuz üç olduğunu görmekteyiz. Tüm veriler dikkatlice değerlendirildiğinde ve sayıları sekiz milyonu bulan adli sicili bulunan vatandaşta hesaba katıldığında çözüm İnsani temelde ele alınarak genel af ile çözüme kavuşturulmasında, hem toplumsal hem de kamusal fayda vardır. Genel af seçimden önce çıkarılmalı. Af konusuna, toplumda infial uyandıran suçları örnek göstererek genel af konusunu baltalama çabasına giren siyasi partileri, insani bakış açısına davet ediyorum. üç yıldır yüz yirmi bin civarında açık cezaevinde bulunan mahkumlar suç ayrımı gözetilmeden Covid on dokuz iznine ayrıldı. Ve bu insanlarımız toplumun içinde hayatlarını idame etmek için büyük bir gayret ile topluma adapte oldular. Toplum, genel af konusunu baltalama girişiminde bulunan siyasi partileri sandığa gömerek cevap vermesi tesadüf olmayacaktır. Vatandaşa temiz bir sayfa açmak için tüm siyasi partilerin, insani temelde konuya yaklaşması, toplumsal huzura büyük bir katkı sağlayacaktır. Seçimlerden önce mahkum yakınlarının bayramda aileleriyle birlikte olmasını sağlayan ve buna destek veren partilerin oylarının çok ciddi şekilde artacağı bir yana, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında insani temelde genel af ile vatandaşa temiz bir sayfa açarak toplumsal huzura ve barışa destek verilmesi için tüm siyasi partiler genel affa destek vermelidir.